Arkadaşlar herkese merhaba. En son videomda belki dikkati çeken olan arkadaş olmuştur. Şuradaki A B S ışığımız yanıyordu. Şimdi şöyle bir netleyeyim onu. Ha, şu A B S ışığımızı görüyorsunuz mu? Bu yanıyordu. Bununla alakalı bayağı bir uğraşmalar yapmıştım. Acaba neden yanıyor, nasıl oluyor gibisinden. A B S ışığıyla alakalı tüm sensörleri kontrol ettim. Tüm rölesini, osunu busunu, beynini, her şeyi kontrol ettim arkadaşlar. Ve sıkıntımız nereden çıktı biliyorsunuz mu? Şu cam suyu işareti var. Cam suyu işaretiyle A B S işaretinin, e, ya kablolarında bir sıkıntı oluşmuş ya da, e, lambalarım artık değişmiş, bilmiyorum. Bakın şu anda, e, cam suyunu doldurduktan sonrasında tabii ki de ışığımız sönmüş durumdadır. Yani bizim A B S'mizde sıkıntı yokmuş. Bu tarz sorunlarla alakalı hani ışıklarınız falan yanıyorsa bence ilk önce onu da kontrol ettirebilirsiniz. Eğer ki sisteminizin doğru çalıştığını düşünüyorsanız, eğer ki gerekli testleri yaptırmış olup da hala sıkıntı yaşıyorsanız bunu da size bilgi olsun diye söylemek istedim arkadaşlar. W yüz yirmi dört veyahut da diğerleriyle alakalı bu tarz bir şeylerle karşılaşırsanız en azından bilgi sahibi olun arkadaşlar.